Bu kız beş saniye önce staj raporunu yüklemiştir. Şuraya böyle bir alkış efekti. Evin, <laughs> ev biraz dağınık, şöyle durayım. Günaydın diyorum ama saat iki oldu. Bugün normalde sabahtan çekerim diyordum ama biraz yoğun bir gün olunca çekemedim. Ancak şimdi çekmeye başladım. Heh, tamam. <laughs> Bir yandan edit yaptım. Yeni bir video için. Bu akşam onu koyacağım. Üç gündür koyamıyordum hiçbir şey çünkü gerçekten artık ben yoruldum yani şu rapordu şeydi. Ben böyle şeylerle yani çok fazla oturup bir şey yazabilen bir insan değilim yani. Oturup bir ders hakkında bir şey çalış deseniz çalışırım, ederim. Sayısalsa çalışırım. Sözel şeyleri yazma, okuma konusunda çok hızlı değilim ve yani dikkatim dağılıyor. Bu nedenle bu bir eziyetti benim için. Şimdi bunu yükleyeceğim. Yayını açmak için de belli bir dakika belirleyeceğim. Sonra dışarı çıkacağım. Bugün bir arkadaşımla buluşacağız. Caddeye geçeceğiz. Cadde tarafında bir yürüyeceğiz edeceğiz. Bayağıdır görüşmüyoruz. En son yazın görüşmüştük onunla da. Hem bu kafelerde açınca ben oturur muyuz bilmiyorum kafeye ama onu göreceğiz tamamen. Bu taraflarda olunca ben de dedim gel görüşelim. Hem ben de artık özgür bir insanım. <laughs> Ay vallahi üstüme öyle bir yük kalktı ki size anlatamam. Neyse, bu da bir vlog olsun. Bugünüme eşlik edin. Dım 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 dım. Hazır. Şöyle kahvemi de göstereyim size. Türk kahvesi yaptım. Ben Türk kahvesini küçük değil de böyle büyük şeylerle <laughs> içmeyi daha çok seviyorum. Daha fazla oluyor bana. Assos'taki anılarım canlandı. Yaz insanıyım arkadaşlar ben. Yaz. Yaz gelsin, gezelim. Güneş, sıcaklık beni hiç şey yapmaz, etkilemez.
İkinci bodrum. Aşağı iniyor. Kapı.
Ne giydim diyormuşum. Eşofman ve hırka. Bu kadar. <laughs> Kot giyemiyorum arkadaşlar. Hala o aşamaya geçemedim. Hello diyormuşum.
Ne haber?
Biz buluştuk Utku'yla şimdi yıllar sonra. Yıllar sonra da kaç ay olmuştur? Yazın buluştuk işte.
Yazın mı buluştuk?
E, Eylül'de falan buluşmuşuzdur.
Hatırlamıyorum. Bence sonrasında buluştuk.
Ne zaman?
Bilmiyorum ama bence buluştuk.
Neyse. Bence Eylül'de buluştuk biraz. <laughs> Utku'yu siz takmayın.
Ben buluştuğumuza inanıyorum.
<laughs> Hayır, nasıl buluşabiliriz?
Bilmiyorum, buluştuk gibi çünkü hiç özlememişim seni ya.
<laughs> Git Allah aşkına.
Şimdi Voi'ye gideceğiz de yer yoktu.
Şaka yaptım.
Adımızı yazdırdık. Bir de bazı şeylere bakmamız gerekiyordu. Aa, ben bir Akbank'ta para yatırabilir miyim Utku?
Hayır.
Karşıya geçer misin?
Mesafeyi korur musun?
Yok. Neyse.
Sosyal mesafeyi korur musun?
Tamam. Nasılsın Utkucuğum?
Cansu il basmış. Artık ilçe, ilçe basmanın zamanı geldi.
Tabii bayat esprilerimle başlıyor günümüz. Tabii e, kafeler açılır açılmaz biz buluşma <laughs> kararı aldık. Ve şu anda Voi'ye geldik. Sıra bekleyeceğiz.
Utanıyorum şu an.
Evet. Şu an Voi'nin önünde de böyle olduğunu hiç utanıyor musun? Seni çektiğim için.
Utanıyorum. Kesinlikle utanıyorum. Şu an benim yani tam muazzam yapabileceğim bir zamanlama.
Utku'yu YouTube'a girmeye ikna ediyorum da şu an. Ve fit tatlımı kavuştum. Normalde banana cup istiyordum ama kalmamış tabii ki de. Tabii ki Utku da şekerli browniesini yiyor. Voi'ye kavuştuğun için mutlu musun Utku?
Evet. Hayır.
<laughs> Niye hayır? Bu soğuk ya. Bu soğukta bu ne peki? Niye ice latte? Utku'yla ayrıldık. Şimdi caddede böyle bir yürüyüş yapayım dedim. Yürüyorum. Ama <laughs> yağmur yağıyor bir yandan. O kadar zor ki. Garip şekilde kirpiklerimle maskeye değiyorum. <laughs> Maske siyahlaştı. <laughs> Görebiliyor musunuz? Ama özlemişim ya gerçekten. İnsan hareket edemeyince, evde kalınca o kadar zor ki. Ay, umarım rüzgar sesini çok hissetmiyorsunuzdur. Biraz cadde göstereyim size. Caddenin yağmurlu havası bile güzel ya. <laughs> Cadde övmem yok mu şu an çok fazla? Oh. Yürüyelim bakalım beyaz çoraplarımı. Bunlar tam bir fashion killer. Um. Yürüme sevdasına kirpiklerime bakın. <laughs> Şimdi geldim arabaya, eve geçiyorum. Yiyecek hiçbir şeyim yok. Hazırlamaya üşeniyorum ama dışarıdan da söylemek istemedim ya şimdi. Bu arada diyete başladım. Çünkü artık durum çok kötü olmaya başlamıştı. Ben dışarıda söyleye söyleye, üşene üşene çok kötü olmuştu. O yüzden bu videoda fit tatlı yedim. Evde de o yüzden kendi yemeğimi kendim hazırlayayım. Hadi öpüyorum. Günaydın. <laughs> Güzel bir ışık buldum. Hafif bir far, göz makyajı da yaptım. Sonra dedim ki neden videoyu devam etmeyeyim? Kahvaltımızı da yaptık annemle birlikte. Bir yürüyüşe gideceğiz. Yürüyüşte görüşürüz.
Annemle şimdi çıktık. Umarım sesim geliyordur çünkü şu an çok ses var. Şöyle sahildeyiz. Misler gibi hava içime çekiyorum. Yani maskeyle ne kadar olacak aslında ama size şöyle göstereyim. Yine ben trafikte arabayla sizlere sesleniyorum. <laughs> Şimdi Tuğçe ablamlara gittik, orada bir şey çekemedim. Konuşacak çok şeyimiz varmış. Öyle daha tatlı olsun diye çekmedim orada bir şey. Şimdi eve geçiyorum da bayağı trafik var. Hareketli şarkılar açıyorum ki o ağırlık çökmesi geçsin üstümden. Ve bir an önce evime gideyim. <laughs>
Çok uzak.
Yok.
Bir üst kat çok uzak.
Kanka direkt karşı.
Hangisi şu şu sol?
Karşı soldaki üç yüz otuz üç.
Geliyor mu? Ama ben bundan Bu değil, bu değil.
Şu güzel bir çalsana şunu.
Benim paspasım yok hala.
Hazır alacağım dedim.
Zile bas, zili farklı.
Zil hazır mıyız? Bak sana zil demiştim, hatırlıyor musun Denizciğim?
Hazır mıyız?
Hazır mısın şimdi buna? Bak üç, iki, bir.
Oğlum senin elektriğin yok.
Okul zili gibi.
Teneffüs zili mi bu?
Sağ ayakla arkadaşlar.
Nasıl inşaat? Oo, elektriği açık unutmuşuz.
Ama yazıyor.
Yazıyor yazıyor.
Oğuz'un deniz manzaralı evinin manzarasına bakıyoruz.
Işığı açma. Bebek.
Ama sis var şu an.
Bunu düzelttiler değil mi?
Gündüz şey daha güzel oluyor.
Ha, evet güzel.
Oğuzcum hayırlı uğurlu olsun. Anahtarını göster.
Allah razı olsun. üç yüz otuz üç.
üç yüz otuz. Oğuz artık officially benim komşum oldu arkadaşlar.
Bundan sonra Çekmeköy diye bir yer yok. Çekmeköy'de oturan köylüdür.
<laughs> Çekmeköy'de oturan aramızda bir.
Ay evet lan. Aa!
Ne oldu?
Deniz görüyor. Stadyum nerede lan?
Stadyum solda.
Stadyum ben görüyorum. Oğuz görmüyor. Deniz çok görünüyor normalde, şu an sis var.
Çok yemez.
Beğendin mi?
Oğuz.
Ne yapıyorsun lan?
Korktum lan.
Yok.
Bir anda
Demir konstrüksiyon var da. Of, buraya iki tane ağaç alırız.
bence bunları atmalısın.
Kesme de atsa o oraya bir tane ocak alacağım
Evet,
İkili koymuşlar ya,
ben.
İkili evet.
bizim
kapatmak için kesme tahtası koymuşlar.
Ben orada bir önceki ev sahibine dersim halledeyim orayı.
Altı boş.
Abi Eren.
Deniz, bizim Melisa ile anlam veremediğimiz eşya.
Evet.
Ne, dolap mı?
Bu yeri değişmiş.
Bu şu köşeye sarktı.
Şurada
Açılıyor mu bunun şeyi?
Gel abi.
E, yorumlarını alalım Oğuz'un evi hakkında.
Üstüne alıyor. Abi bak şimdi.
Manzara çok güzel.
Kapıyı girdikten sonra burası küçük oda, tamam mı?
Başka? Olumsuz bir şey bulursun Deniz.
Olumsuz bir şeyler buldum ama söylemek istemiyorum.
Dur. Koltuğu buraya koyduktan sonra televizyon ünitesi karşıya geliyor.
Ne buldun? Evet, benim evime göre metrekaresi daha küçük.
Değil mi?
Bunu eski videomda da <laughs> paylaşmıştık.
Evet. Bayağı buradan bayağı önde
Birebir şu an senin evin aynı.
Evet
Evet bence de.
yani.
evet.
Kapıdan giriyorsun, solda tuvalet.
Bu da ikili ocak.
Yatak odasını görünce benimki bitmiyor ya.
Senin aynı. Aynen. Şey.
Bitiyor hemen ama ekstrasını söylüyorum.
Nasıl sığacak bu çocuk buraya?
Kliması var odasında. Deniz sen ev hakkında olumlu görüşler alalım öncelikle.
Ya şimdi benim yaşadığım yeri göz önünde bulundurursak eee, benim yaşadığım yere göre çok iyi.
Olumsuz bir özelliğini alalım.
Yok abi çok ben çok seviyorum ya böyle.
Bak görüyor musun Deniz?
Ya ne yapayım abi?
Şimdi Eray'a gidiyoruz. Eray'cığım, ev hakkında düşüncelerini alalım.
Köşeden. Kullanılabilecek yer şuraya kadar.
İlk olumlu özelliklerini alalım.
Ev güzel.
Dört.
Allah var.
Olumsuz özelliğini
Allah
Yani olumsuz
alalım.
Televizyonu koyacağım bu tarafa.
özellik
Bu tarafa.
ikili fırın olması.
İkili fırın değil, ocak.
Ocak.
Ocak o. Neyse Oğuzcum hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Dur bir deneme yapıyoruz. Gel. Gel. Bir çıkar mısın? Yanlış anlamayın, senin önüne geçiyorum şimdi.
Ama şu an ünlü olmaya çalışıyorsun. Dur dur dur.
Of çok iyi.
Çok iyi.
Ama güçlü değil.
Ha, şunu yaparız ya.
Klimayı da mı çalıştırdın? İçeride de kliması var Deno. Evin
İçeride.
Ha iş, iş odada gördüm, onu gördüm.
odada da var.
Çalışıyor.
Şimdi kanka muhtemelen koltuğu şöyle alıp
Dur dur oğlum bulduk işte. Buldum mu?
ha, koltuk buraya işte.
Koltuğu buraya koydun, televizyonu.
L'si böyle mi peki? Buradan mı?
Aynen L'si böyle, televizyonu buraya koydun ya. Buraya da masayı koyacağım biz.
Buraya böyle.
Ya Ereğli'nin önünde aynısı yapacaksın işte.
Zıplayarak mı geçeceğiz? Masayı buraya koyalım oğlum.
Hayır kanki buradan böyle geçeceğiz.
Ama masa iki sekiz.
Ne?
Masa iki sekiz.
Çıkanlar yanlış hesaplıyor, altı nokta sekiz falan filan yapıyorlar ya.
Nasıl?
Masayı buraya, buraya mı koyalım?
<laughs> dokuz on beşe üç metre kısaltıyorlar ya.
Yer olursa bu tarafı hiç kullanılmayacak.
Masa kaçtı?
Masa almadık daha henüz.
E iki sekiz dedin.
Koltuk iki sekiz.
Hayır, koltuk yüksek.
O duvar kaç?
Dört şurası.
dört burası.
İyi.
Kardeşim bir şey göz önünde bulundurdun mu? Güneş nereden, güneş nasıl batıyor?
Dur şuradan şuraya mı dört?
Ne?
Güneş nasıl batıyor?
Şöyle bakıyor buraya.
Tamam o zaman aynen.
Buradan kanka buradan sona kadar mı dört?
Koltuğu buraya koy, televizyonu buraya koyman daha mantıklı. Buraya daha rahat olur.
Ha, burası komple dört kanka.
Şu alan değil mi? Şurası.
Evet evet aynen.
Aynen.
Şöyle.
Kullanıma aynen oraya dört.
Kullanılabilir alan dört.
Aynen.
Bak ben diyorum ki koltuğu buraya koy, televizyonu buraya koy.
<laughs> Ya onu dedi zaten.
Ama masayı böyle koy diyor.
Hayır buraya da yemek masasını koyun.
Ama şöyle düşün, kapıdan ben girdim.
Burası direkt giriş ama.
Şöyle.
Kanka burası ağzında masa var.
Saçma yani, masayı orada mı göreceğim?
Oraya onu öyle koyacağımızda dikine koyalım masayı buraya.
Ya da dikine böyle mesela.
Ha.
Aa dur bir şey daha söyleyeceğim.
Çünkü güneş buradan batsa falan televizyon buraya koymayacaksın.
L'yi böyle koymayacaksın zaten.
Koyarken buraya
Ne yapayım?
Evet, sağda.
koyacaksın, oradan şey olacak mis gibi.
Şöyle bir alan da olacak.
Melo, o zaman buraya ben bir tane şey alırım.
Buraya koyun.
Melo, bir tane keyif koltuğu alırım şöyle.
Ben de onu dedim.
Dur burada.
Buraya koyun masayı.
Evet bence de.
Şöyle otururuz burada.
L'nin arkasına dayamalı.
Şöyle burada oturmalı.
Peki orası kitap köşen mi olacak senin?
Hayır ne kitabı ya ben.
Küçük bir sehpa da alırsın yine.
Hayır burada oturup Candy Crush oynayacak.
Ben oraya şey e, şey yazsın, kendi karışma öyle.
Candy Crush.
O zaman koltuk şöyle, L'si bu tarafa e, aspiratör olur. Neydi? Aspiratör müydü? Ne? Kes, kesen despiratör müydü?
He?
Sen bir şey diyordun ona.
Separatör.
Ha, separatör, aspiratör işte.
Separatör ne be?
Y işte kanka, ben de onu arıyorum.
Separatörün sen ne olduğunu biliyorsun.
Ben bilmiyorum şahsen.
Ofisini almayı düşünüyordun separatörü sen.
Separator.
Separatör.
Separator, yes.
Separatör ofisimi almayı düşünüyordum.
Evet. Ayırma şeyi işte ya.
He, bölme. Şey. Tık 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 tık. Tamam.
Paravan paravan.
Karavan.
Tamam neyse o zaman koltuğu buraya koyup hem şey doğru mantıklı.
Şu taraftan ayrılmayın.
Güneş battığı zaman televizyon burada olursa televizyon yansır.
Onu diyebilirim de. Ya o tek problem şu, buraya gelsin.
Şurada ama orası çok tehlikeli.
Çok iyi bir şey.
Bak şurası daha kısa olduğu için şurada başladığı için ortada olmayacak şeyin televizyonun.
Ben bunun hepsini çekiyorum ama ben de ev turu çekerken böyle şey demişim. Şuraya koltuk demişim, oraya koltuk gelmemiş. <laughs> Şuraya televizyon demişim, oraya asla televizyon gelmemiş.
O zaman şey koltuk şuradan başlayacak.
Neyse göreceğiz.
Eşyalar geldikten sonra belli olacak.
Aynen aynen.
Yani şu olması istediğin zaman olabilir mi?
Yerleşime göre. Sizin de ev turunuzu çekecek miyiz
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bakarsın.
acaba?
Gelecek o günlerde inşallah.
Boyuna göre.
İnşallah.
Beğenmezsen yine bu tarafa döndürecek.
Kapatıyorum. Bir şey demek istediğim bir şey var mı?
Yok, separatör.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, e, bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Yorum atmayı, e, Cansu İlbasmış'ı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler. Saygılar.
Ye. Bak. Duydun mu? Bak. Bir şey daha var. Bak gel. Bu ne? Bu ne?
Kaputun yer. Evet.
Kaputa bak.
Kapı.
Kapatma.
Tahta. Of ben bunu otobüs sessiz sayarım.
Bu şey, perte çıkmış bu. Bu pert.
Otobüs sayarım ben bunu.